Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hafta sonu pazar günü ve Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. %71 getiri potansiyeline işaret edilen bir hisseden bahsedeceğiz arkadaşlar şimdi sizlere. Oldukça önemli bir hisse. Şok Market hissesi yorumu ve hedef fiyatı. Tacirler Yatırım Şok Marketler için hedef fiyatını 35 liradan 106 liraya yükseltti ve tavsiyesini al olarak korudu arkadaşlar. Daha önce Tacirler Yatırım hedef fiyatını 35 lira belirtmiş olduğu Şok Marketlerin şu anki hedef fiyatını 106 liraya yükseltmiş arkadaşlar. Rapor şöyle. Tabii şu anda 35 lira olmadığı için arkadaşlar %71 o yüzden oluyor. Yoksa bu hesaba baktığınız zaman neredeyse %200 gibi bir fark olmuş oluyor. Şok Marketler için hedef fiyatımızı güçlü ikinci çeyrek 2023 operasyonel performansı ve yüksek gıda enflasyonu ışığında pay başına 35 Türk Lirasından 106 Türk Lirasına yükseltiyoruz. 12 aylık hedef fiyatımız %71 getiri potansiyeline işaret ederken al tavsiyemizi yineliyoruz. Yüksek gıda enflasyonu ile tüketicilerin indirimli ürünlere devam eden talebi Şok'un mağaza başı günlük satış büyümesini destekleyerek operasyonel performansa katkı sağlamaktadır. Yeni mağaza açılışlarıyla Şok'un büyümeye devam edeceğini, maliyetler üzerinden etkin kontrol ve mağaza verimliliklerine odaklanma stratejisi sayesinde karlılık marjının iyileşeceğini düşünüyoruz. Sonuç olarak Şok'un 2023 dönemi net karını yıllık bazda %67, 2024 dönemi net karını ise yıllık bazda %37 oranında arttıracağını öngörüyoruz. Şok 2023 dönemi tahminlerimizde 9.3x FK oranına 2024 dönemi tahminlerimizde de 6.8x FK çarpanıyla işlem görmektedir. Evet, FK'sı düşüyor. Gıda perakende sektöründe güçlü talep devam ediyor. İkinci çeyrek 2023'te toplamda 24.6 milyar Türk lirası ile yıllık bazda %84.4 net satış büyümesi ve %73.5 aynı mağaza satış büyümesi kaydeden şirket müşteri trafiğindeki artışla beraber %7 marj ile 892 milyon TL FAVÖK elde etti. Parasal sıkılaşma ortamında öne çıkmasını beklediğimiz başlıca sektörler arasında yer alan gıda perakendesi, şirketler için de güvenli bir liman olacağını düşündüğümüz Şok Market rekabetçi fiyat politikası ve geniş ürün gamıyla yüksek sezonda pazardaki güçlü konumunu sürdürmesini bekliyoruz. Yüksek gıda enflasyonunda güvenli liman. Yüksek gıda enflasyonu ortalama sepet tutarına pozitif yansırken tüketicilerin indirimli ürünlere devam eden güçlü talebi Şok'un büyüme odaklı iş modelini desteklemektedir. İkinci çeyrek 2023'te 76.2 TL ile bir önceki yıla göre %68.7 artış gösteren ortalama günlük sepet tutarının güçlü yaz sezonunda etkisi ve günlük ortalama müşteri sayısında yükselişle Şok'un pazarda büyümesini sürdüreceğini kanısındayız. Evet, oldukça araştırarak bir geniş perspektif sunmuşlar arkadaşlar. Günlük sepet fiyatına kadar bakın %68.7 artış göstermiş, 76.2. Tahminleri yukarı yönlü revize ediyoruz. İkinci çeyrek 2023 finansal sonuçlarının ardından 2023 yılına ilişkin beklentilerini korudu. Buna göre Şok %5'lik standart sapmayla net satışlarda %80 büyüme, %7,5-%8 aralığında FAVÖK marjı beklemektedir. 2023 dönemi net satışların yıllık bazda %90 oranında artışta 112,7 milyar Türk liraya ulaşacağını, %7,5 marj ile 8 milyar 8,429 milyon TL düzeyinde FAVÖK tahminliyoruz. Böylece Şok'un 2023 döneminde yıllık %67 artışta 3,982 milyon TL net kar elde etmesini bekliyoruz. 3 milyar 982 milyon arkadaşlar. Değerleme dönemimizde ortalama %7,2 FAVÖK marjı, gelirlerde de %21,2 bileşik yıllık büyüme oranı öngörüyoruz diyor. Evet, %71'lik bir getiri potansiyeline işaret edilmiş Şok marketler için. Evet dostlar, buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.